Merhabalar. Fransa Lig birin altıncı haftasında Lens ile Lille'i karşı karşıya getiren maçta ortalık adeta savaş alanına döndü. Milli futbolcularımız BurakYılmaz ile ZekiÇelik doksan dakika forma giyerken YusufYazıcı ise yetmiş sekizinci dakikada Ikone'nin yerine oyuna dahil oldu ve karşılaşmada on iki dakika süre aldı. Çekişmeli karşılaşmanın kazanan tarafı ev sahibi Lens olurken ev sahibi ekip taraftarlarının sahaya girmesi nedeniyle yaşanan olaylar maça damga vurdu. Lig birin altıncı haftası Kuzey Derbisi'ne sahne oldu. Milli futbolcularımız BurakYılmaz, ZekiÇelik ve YusufYazıcı'nın da forma giydiği geçen senenin Fransa şampiyonu Lille, Lens'e konuk olurken yaşanan olaylar maçın ötesine geçti. Maçın oynandığı Stade Bollaert del Elis'e akın eden ev sahibi Lens taraftarı bir anda büyük bir olayın çıkmasına neden oldu. Lille taraftarlarının Lens taraftarlarına doğru attığı yabancı maddeler nedeniyle büyüyen olaylar Lens taraftarlarının sahaya atlayarak rakip tribünlere doğru koşması sonucu daha da alevlendi. İki takım taraftarları arasında yükselen tansiyon sonrası Lens'li taraftarlar sahaya indi. Olaya hemen müdahale eden güvenlik güçleri Lens taraftarlarını güçlükle sahadan çıkarabilmeyi başardılar. Karşılaşmanın ikinci yarısı ise çıkan olaylar nedeniyle yirmi beş dakika geç başladı. Büyük bir çekişmeye sahne olan Lens Lille derbisinde ev sahibi Lens yetmiş dördüncü dakikada Frankowski'nin golüyle karşılaşmada bir sıfır öne geçti ve mücadele bu skorla tamamlandı. Geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayarak büyük bir başarı imza atan Lille, bu sezon çıktığı altıncı lig maçında üçüncü yenilgisini alırken beş puanla on üçüncü sırada kaldı. Lige iyi bir başlangıç yapan ev sahibi Lens ise altıncı maçında kaybetmedi ve bu skorla beraber puanını on ikiye yükseltti. Ev sahibi Lens bu skorla beraber Paris Saint-Germain'in ardından ikinci sırada yer alarak lideri takibini sürdürdü. Üst üste ikinci mağlubiyetini alan geçen senenin şampiyonu Lille ise beş puanla on üçüncü sırada kaldı ve kötü gidişatını sürdürdü. Galibiyetin ardından ev sahibi Lens'li futbolcular derbi galibiyetini taraftarlarla beraber büyük bir coşkuyla kutladı. Fransa Lig birin yedinci haftasında ise Lens Strasbourg ile oynarken Lille ise sahasında Reims'i konuk edecek. Hatırlanacağı üzere yirmi iki Ağustos'ta oynanan Olimpik Marsilya ile Nice arasındaki maçın ikinci yarısında yaşanan olaylar nedeniyle karşılaşma tatil edilmişti. Yukarıdaki çıkan kartı tıklayarak bu maç hakkında yaptığımız videoyu da izleyebilirsiniz. Bakalım Lens bu olaydan ceza almadan kurtulabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.